Kaman, Şehit Ümit Tekinaslan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerinin yaptığı çalışmaların tanıtımı için fuar düzenlendi.
Nedir şimdi bu bana bir anlatın bakalım.
Hocam şimdi bu araba yukarıda güneş paneli.
Fuar açılışına Kaman Kaymakamı Mehmet Usta ve Kaman Belediye Başkanı Necati Çolak katıldı.
Bilgisayardan kontrollü bir şekilde ne yapıyoruz? Biz şunu yapıyoruz.
Aşağı doğru kendini kaldırabiliyorsun, indirebiliyorsun.
Hatta bir top yapmışlar. Gözümüzün önünde de çıkarttılar şeyin içinde. Yani bilgisayar sistemli
Kaman Belediye Başkanı Sayın Necati Çolak, ilçemizdeki öğrencilerimizin yaptığı çalışmalarından dolayı okul müdürü, öğretmenlerine ve öğrencilerine teşekkürlerini iletirken, çalışmalarında başarılar diledi.
Teşekkür ederim.